Merhaba, ben Giray Kaçar. Kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Transferde son durum ne? Gene kötü bir haberimiz var. Trabzonspor takımımız bitirmesini beklediğimiz bir genç isimde de tıkanma noktasına geldik. Umut Nayir'den istenen rakam belli oldu. Bunu konuşacağız. Tabii şu ülkedeki son durum ne? Bunu konuşacağız. Trabzonspor takımımız işte şu an şöyle konuşuluyor. Biz oyunculara gidiyoruz. Oyuncunun kulüpleri değerinin çok çok üstünde istiyor. Bir fırsatçılık söz konusu. Biz bu paraları o takımdakilere, oyunculara vermeyiz. Böyle yaparsak, böyle düşünürsek biz bu transferleri bitiremeyiz. Ne olacak? Eksik kalacaksın. Devre arasında güçlenemeden lige gireceksin. Ligde olacaksın. Kupadan olacaksın. Süper kupadan olacaksın. Problem yaşayacaksın. Burada çok önemli detaylar vereceğim. Bu video gerçekten hem taktiksel hem de transferle alakalı önemli bilgiler olacak bir video. Onun için öncelikle videomuzu beğenmenizi, bizi takip etmenizi istiyorum. Şimdi dün bir antrenman gerçekleştirdik. Burada özellikle gözümüz Folcarelli'de. Folcarelli dün antrenmana katılmadı. Düz koşu yaptı. Okay dün düz koşu yaptı. Bu iki oyuncunun dönmesini sabırsızlıkla bekliyoruz. Çünkü özellikle Folcarelli'nin olmadığı bir Trabzonspor takımı orta sahada net bir şekilde kaybediyoruz orta sahayı yani. Geri dönen top, oyun kurma, ikinci toplar, tempo, savunma ve orta saha arasındaki o bloklar arasındaki hatlar, her şeyi kaybediyoruz. Onun için Folcarelli'nin geri dönmesi çok kıymetli. Ve Folcarelli için de yoğun bir mesai harcanıyor. Bunu sizlerle beraber paylaşalım. Şimdi biz Süper Kupa maçına çıkacağız. Sol beksiziz. Arif yok. Şimdi normal şartlarda bir kulübün bir sol bek almadan Arif'i vermemesi lazım. Arif'i Trabzonspor takımı normal şartlarda sol bekte kullandı bu sene. Ve yani bir sol bek almadan Arif'i göndermek bana göre yanlış. Ama bana göre diyorum ama kağıt üzerinde ve sahada baktığımızda doğru bir hamle oldu. Niye? Çünkü Arif'in oynasa da oynamasa da bize hiçbir faydası olmayacak. Arif'in yerinde başka alternatifler üretebilir Fatih Tekke. Atıyorum Pina'yı çeker oraya, Ozan'ı sağ koyar, daha iyi olur. Demek istediğim konu, Arif'le biz 6 ayı geçirdik ve en çok ihtiyacımız olan zamanda artık Fatih Tekke'nin de sabrı tükendi ve yol ayrımına girdi. Biz Arif Boşluğu gönderdik. Sol bek olmamasına rağmen bunu Arif de çek etmesi lazım. Kendine bir bakması lazım. Kulübümüzün de bu yapılanmayla bu sezona nasıl girdim düşüncesi içerisinde olması lazım. Sadece 3-4 tane iyi genç yakalayıp burada süper bir transfer politikası izliyoruz diyerek hava atmakla olmuyor bu işler. Kimse kusura bakmasın. Kadro derinliğin nerede?
Nerede abi senin sol bek derinliğin? Nerede Pina'ya bir şey olsa ne olacak? Mustafa'ya bir şey olsa ne olacak? Ozan Tufan'ı çekiyorum diyorsun. Tamam, Mustafa'ya bir şey oldu ne oldu? Çekemiyorsun. Bunları da çek edeceksin. Kendinde bir sorgulayacaksın. Tamam, biz iyi transfer yapıyoruz ama ya bu kadroyu da doğru kuramamışız biz diyeceksin. Biz bunu sezon içinde de yaşadık. Al Gençler Birliği maçını kaybetmesinin en önemli sebebi sol bek. Hadi bakalım. 3 puan gitti, şampiyonluktan oldun belki de. Bunları iyi analiz etmeniz lazım. Sadece olayın üzerinden popoflanmakla olmuyor. Doğruları konuşacağız. Bu transfer döneminde stoperinin sol bekini bitirmek zorundasın. Almak zorundasın. Sesim kısık olmasa yıkarım burayı da işte sesimiz kısık. Almak zorundasın ha, bana kimse hikaye anlatmasın. Kimse hikaye anlatmasın. Neyse. Burada Trabzonspor takımımızda işte Folcarelli bekleniyor. Okay bakacağız. Şimdi sol bek yok. Masada Masuaku var. Masuaku var. Ne olacak? Mecburen hata yapabilirler şu anda. Masuaku'dan daha iyi bir oyuncu bulabilirler. Genç, dinamik. Ama herkes fazla para istiyor. Bir haber var. Şimdi haber çok enteresan. Bak haber çok enteresan. Masuaku ile alakalı yorumlarınızı bekliyorum. Bir sakatlık yaşadığını ben de biliyorum ama son dönemlerde iyileşti. Ayrılmak istiyor, oynamak istiyor oyuncu. 32 yaşında bir sol bek mi? İyi bir sol bek. Hücumu da seviyor. Ligimizde Beşiktaş'ta oynarken ben beğeniyordum açık söylemem gerekirse. Bakacağız. Şimdi şunu söyleyelim. Bir transferde daha problem çıkmış. Adem Yeşilyurt Trabzonspor takımından, bak Adem Yeşilyurt 3. ligde oynuyor. 4. grupta takımı Karşıyaka'da oynuyor. Şimdi ben Eren Mert bizzat gidiyor, oyuncu izliyor. Eren Mert'in izlediği oyuncu 3. ligde oynuyor. 18 yaşında Trabzonsporlu ve gelecek vaat ediyor. Şimdi ne istediğini bilmiyorum ama yani 3. ligden bir oyuncuyu da alamamazlık olmaması lazım. Gideceksin, çekeceksin, geleceksin. Biz biraz fazla pazarlık yapıyoruz. Yani ne kadar işte bizden çok fazla para istiyorlar, şöyle istiyorlar, böyle istiyorlar desek de biz transferde yani gidip çekip almamız lazım istediğimizde, hele ki bu tarz oyuncularda genç, inandığında Eren Mert diyor, alın demiş, kulübümüzde gidip almaya çalıştı ama burada böyle bir durum var. Şimdi transferde bir de çok müthiş bir isim var. Gerçekten dün sosyal medya yıkıldı. Canlı yayında da bana yazdınız. O ismi de şimdi konuşacağım. Unuttum söylemeyi. Şimdi bakın arkadaşlar. Biz Konyaspor'la görüşmelerimizi yaptık. Bizden 2,5 milyon euro istemişler Ayberk için. Konyaspor'a gidiyorsun. 6 ay kalmış Umut Nayır için 1 milyon euro istiyor demişler. Başakşehir'e gidiyorsun. 6-7 milyon eurodan kapıyı açıyor demişler. Bu rakamlar oyuncuların gerçek değerleri değil. Tamamen şişirme fiyatlar. Niye? Çünkü Trabzonspor takımı ihtiyacı var. Almak zorunda. Almak zorunda olduğu için de Trabzonspor takımımızı fırsata çeviriyorlar denmiş.
Olmaz olacak, bu olur zaten. Bunu beklediğimiz şeyler. Ya bu futbolu ilk defa mı oynuyorlar? İlk defa mı bu futbolun içinde transfer yapıyorlar? Bu dönemlerde artık üçünü bak Şibuke ile alakalı dün size çok önemli bir detay verdim. Bugün gene vereceğim. Burada biz neyi kovalıyoruz arkadaşlar? Biz burada tamam para vermeyelim fazla eyvallah ama ihtiyacını da almak zorundasın. Üçüne beşine bakmadan. Yani evin bacası su alıyor. Bacanın tamiri çok fazla usta para istedi diye yaptırmıyorum. Evin içine su doluyor. Ben o suyu kovayla boşaltıyorum. Yerdeki parkelerim ıslanıyor. Parke değiştirmek zorunda kalacağım sonra. Demek istediğim konuyu anlatabiliyor muyum? Yani sorunu paranı kıyacaksın, bırakacaksın. Zaten iki tane yaparsan bitireceksin. Artık üçüne, beşine. Şimdi bakın çok önemli bir detay vereceğim birazdan. En baba transferimizdeki durumun ne olduğunu söyleyeceğim. Durumun ne olduğunu söyleyeceğim. Şimdi diyorlar ki sezon başında yerli rotasyonu güçlendirilmedi. Bugün yaşanan sıkışmanın bedeli şimdi devre arasında fazlasıyla ödenmek isteniyor. İhtiyaç acil olunca pazarlık gücü düşüyor. Karşı kulüp de bunu görüyor, biliyor ve rakamı yukarıdan koruyor. Bu futbolun her zaman olan bir şey. Futbolda devre arası fırsattır. Takımlar ihtiyacı olur, sakatlık olur, performans düşüklüğü olur, şampiyonluk yarışına girer, küme düşme potasında olur ve canavliyle bir saldırı gerçekleştirilir. Burada da Trabzonspor takımımız da canavliyle bir saldırı içerisinde ama rakipler de bunu bildiği için fırsata çevirdi. Burada hiç mırın kırın yapmanın da bir anlamı yok. Ne istiyorsa vermek zorundasın. Şu an Trabzonspor'un gittiği her kapı en az 1 milyon eurodan açılıyor. Oyuncunun yaşı, sözleşmesi, performansı, alternatifi bunların hiçbiri fark etmiyor. Çünkü masadaki kulüp ihtiyaçlı olarak görünüyor. Evet, bunlar bu şekilde. Tabii Anadolu kulüpleri de bunu fırsat olarak görecek. Görmek de zorunda. Onlar da kendilerince tamam diyor, geldi kucağa diyor. Ben diyor alabileceğim parayı kopartayım diyorlar. O da ayrı bir durum. Şimdi Şubuke 22 yaşında. Scoutlarımızın olumlu raporu var. Hocanın olumlu raporu var. Yorumcuların %99,5'unun olumlu raporu var. Taraftarlar istiyor. Oyuncuda şöyle bir karar alıyorsun. Ben diyorsun adamlar 10 milyon euroya düşmüş. Ben diyorsun 7 milyon eurodan fazla vermem diyorsun. Bonuslarla 8'e kadar çıkartıyorsun ama 7'den fazla vermem diyorsun. Şimdi arkadaşlar bitireceksen bu oyuncu ki kupa maçından önce bitirmek istiyorsan parayı basacaksın, alacaksın. Ben şunu anlamıyorum. Kupa maçında gittin. İşte kötü bir başlangıç yaptın. 3 hafta sonra Ertuğrul'dan şunu diyebilir bize. 10'du 5'e aldım, 6'ya aldım diyebilir. Ama şu detayı kaçırıyoruz. Kupadan oluyoruz. Kupayı 1 milyon euroyla, 1,5 milyon euroyla, 500 bin euroyla, 250 bin euroyla paha biçemezsin.
Alamazsın. Kupayı parayla satın alamazsın. Şubuke'de de Trabzonspor takımımızın an itibariyle bir durmaya gittiğini, net kararı verdiğini, 7 milyon artı bonusların üzerine hiçbir şekilde para vermeyeceğimizi Trabzonspor takımımız rakip takıma, Şubuke'nin takımına tebliğ etti. Burada bir geri çekilme var. Adem'de sıkıntı var. Ayberk'te durduk. Şu an Trabzonspor takımımız transferde Ahmet Kutucu'yu zamana yaydı. 6 milyon euro istiyorlar. Verme şansımız yok. Oğuz Aydın olmadı. Sürprizler olabilir. Masuaku ile alakalı bugün bir gelişme olur mu bilmiyorum. Sabah Gençler Birliği'nin kanat oyuncusu gündeme geldi. Bunu konuştuk biliyorsunuz. Burada da böyle bir şu an gelişme içerisindeyiz arkadaşlar. Şimdi onu da bir tarafa koyuyorum. Dün gece yani çok soru sorduğunuz için gündemimi aldım. Jocelyn Tabi İsrail'de oynuyor oyuncu şu anda. Şunu söylemek istiyorum. Biz Trabzonspor takımımızın gündemini konuşuruz. İstersek bunu da konuşuruz. Biteni de konuşuruz. Bitmeyeni de konuşuruz. Şimdi bizim gündemimizde şu an bu oyuncu değil. Ama taraftarların çok istediği bir oyuncu. Biz de taraftar kanalı olarak bunu tabii ki de gündeme almak istedim. Çünkü benim hem sosyal medyadaki sayfalarımda çok fazla mesaj var. Hem dün bunu bizim arkadaşlarımız Serdar falan da paylaştı. Trabzonspor takımına tavsiye edilen bir oyuncu. Sosyal medya üzerinde olabilir. İşte yorumcuların yapmış olduğu değerlendirmeler üzerinde bu oyuncunun iyi bir oyuncu olduğu söyleniliyor. Oyuncu 375 bin euro olarak gözüküyor güncel piyasa değeri. 12 maçta 2 gol 2 asist yapmış. 1.75 boyu var. Oyuncu sağ kanatta ve 10 numara gibi de oynayabilen bir oyuncu. Tabii şöyle bir durumumuz var. Bu oyuncuyu izlerseniz ne kadar iyi bir oyuncu olduğunu göreceksiniz. Ben biraz Cebrim vardı bizde. Ona benzettim ama tabii biz videolarına baktığımızda oyuncu çok iyi ama baktığımda şöyle de bir 20 yaşında istatistik baktığımda 2 gol 2 asist yapmış 12 tane maçta. Yani tabii videolar biraz aldatabilir ama bu oyuncu da sizlerin de istediğiniz için bak sizlerden gelen talepler doğrultusunda videomun içerisine koyuyorum. Bu oyuncu da önemli bir oyuncu olabilir. İyi bir çıkış yakalayabilir. Bizim de bu oyuncuyu şöyle bir gündeme getirelim istedim. Bakacağız neyle nasıl bir gelişme olacağını. Bunu da hep beraber göreceğiz. Şu an transferde şöyle bir toparlayacak olursam. Biz Şubuke'de bir duruyoruz. 7 verdik, bekleyeceğiz. Ahmet Kutucu'dan şu an vazgeçilmiş bir durum var. Oğuz Aydın'da durum öyle. Adem Yeşilyurt alacağız dediğimiz oyuncuydu. Problem çıktı. Hüseyin Maldar. Biz istiyoruz. Rennes takım istiyor. Kulübü çok ciddi bir para istiyor. Burada gene Umut Nayir 1 milyon euro istediler 6 aylık oyuncuya. Umut Nayir'e 1 milyon euro vermek cinayet. 4 ay 5 ay sonra bedavaya gelir. Yani ve alternatif alacaksın. Yani direkt oynayacak bir oyuncu değil ve yaşı da ileri. Biz burada 1 milyon euro iyi bir para. Bak kart topladık. Kaç tane kart toplamaya çalıştık. Oradan gelen parayı çarçur etmenin anlamı yok.
1 milyon euro, 1 milyon euro ben vermem Umut Nayir'e, onu söyleyeyim. Biz bedavaya gönderdik oyuncularımızı, çoğunu. Gidip de Umut Nayir'e 1 milyon euro vermek başarılı değil. Umut Nayir'e 1 milyon euro vereceksek gidelim Şibuke'ye o 1 milyon euro ekleyelim. Gidelim adamı indirelim buraya. Yanlışım varsa söyleyin. Yorum yapın bu konuda lütfen arkadaşlar. Benim yorumum, düşüncem bu. Burada da şu an durumumuz bu. Biz Masuaku ile alakalı bugün bir gelişme olur mu? Artık Fatih Tekke'ye topu attılar. O hocanın önünde bekliyor isim. Bunu da hep beraber göreceğiz. İçeride yabancı oyuncular gitmiyor. Yabancı oyuncular gitmeden alamayacağız. Savic'in durumu belli değil. Stoper, kanat ve bekle, forvette ciddi sıkıntılarımız var. Umut Nayir'in alternatifleri yurt dışında, işte ben sizlere dün 2 tane santrafor ismi verdim. Orada konuşuluyor. Arifcan gitti. İşte Arif Boşluk gitti pardon, biliyorsunuz. Franka Tongya takipte biliyorsunuz, onu da ben size ilk defa vermiştim. Dün gece bir haber çıktı. Bugün sabah sizlere bu oyuncuyu da verdik. Bakacağız arkadaşlar nasıl bir gelişme olacak, nasıl bir planlama olacak, bizi neler bekliyor. Bunların hepsi soru işareti. Çok da kendimi yormayacağım. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere. İnşallah sesimiz biraz çatallı geliyor. Kusurumuza bakmayın. Toparlanmam lazım. Konuşmamaya çalışıyorum. Sadece videolarda konuşuyorum. Bana kimse bir şey söylemesin diyorum. Telefonla da açmamaya başladık artık. Sesimizi toparlamamız lazım. Her geçen gün gidiyor. Şimdilik bu kadar diyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarımda, yeni yayınlarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Videonun başında çok kızgındım. Ama sese dua edin. Sese dua edin. Masaya yumruğu vuramadım. Sese dua edin diyorum. Görüşmek üzere.